Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. BİM haftalık indirim kataloğu yayınlandı arkadaşlar. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, yirmi dört Aralık'a kadar geçerli ürünler. İlk sırada Lipton Doğu Karadeniz Siyah Çay bir kilogramlık paket yüz yetmiş dokuz lira. Doğuştan da siyah demlik poşet çay kırk sekizli kutular kırk yedi lira. Lipton'dan demlik poşet siyah çay kırk sekizli kutu altmış dokuz elli. Gillette Venüs kadınlar için tıraş bıçağı var. Dörtlü poşet elli üç elli. Gillette Blue üç tıraş bıçağı üç bıçaklı ürün üçlü paket yüz beş lira. Serel markasından tahin helvası çeşitleri var. beş yüz gramlık seçenekler kırk altı elli. Tombik'ten piliç salam dokuz yüz gramlık baton altmış dokuz elli. Doğuştan da Karadeniz siyah çay bir kilogram yüz kırk dört elli. Yine Tombik'ten piliç sosis var. beş yüz gramlık kokteyl sosis elli iki elli. Tombik'ten ısıl işlem görmüş dilimli piliç sucuk dört yüz gramlık kutu elli yedi elli. Dardanel mister No yüz otuz gramlık sandviç çeşitleri yirmi iki elli. Emin'den dana sucuk var evlik dört yüz gramlık kutu yüz altmış dokuz lira. Yurdum mısır konservesi üç yüz kırk gramlık teneke yirmi beş lira. Ülker Dankek çilek jöleli tart kek yüz seksen gramlık paket kırk beş lira. Tombik'ten piliç baton sucuk üç yüz gramlık otuz dokuz elli. Arkadaşlar bu arada İndirim Vakti YouTube kanalında bütün market ve markaların güncel kataloglarını erkenden paylaşıyorum sizlerle. Takipte kalmayı, beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Piliç kangal sucuk da var Tombik'ten iki yüz elli gram otuz beş lira. Tada markasından sandviç çeşitleri yüz otuz gram yirmi iki elli. Tombiş marka sandviç çeşitleri de olacak yirmi iki elli. Eti Hoşbeş fındık kremalı gofret yüz kırk iki gramlık paket yirmi sekiz lira. Acı baharatlı patos mısır cipsi var yüz altmış yedi gram otuz dört elli. Eti Popkek bitter çikolatalı elli beş gram yedi elli. Eti Topkek var meyveli kırk gramlık paket beş yetmiş beş. Eti Karam gurme gofret elli gramlık on beş elli. Patos Rolls acı biberli cips yüz altmış yedi gram otuz dört elli. Eti puf çeşitleri var yirmi gramlık seçenekler üç yetmiş beş. Evet arkadaşlar, bim bu hafta bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.